Dünyamız günümüzde insanoğlunun artan talepleri karşısında zorlanıyor. Yaşam döngümüz son iki yüz elli yılda artan enerji ihtiyacı sebebiyle sarsılıyor ve tüm kaynaklarımız hızla tükeniyor. Kaynaklarımızın yok oluşu karşısında dünyamız geri dönülemez bir tehlikeye itiliyor. Susuzluk, kıtlık, kitlesel sağlık krizleri, savaşlar, doğal felaketler. Son iki yüz elli yılda doğadaki altı yüze yakın bitki türünün nesli tükendi. Son elli yılda Akdeniz'deki balık popülasyonunun yüzde otuz dördü kaybedildi. Himalaya buzullarının kırk yıl içinde yok olacağı, Amazon yağmur ormanlarının bu yüzyılın sonuna kadar kurak bir savanaya dönüşebileceği bilim çevreleri tarafından açıklanıyor ve dünya üzerinde yaklaşık yedi yüz milyon insan su sıkıntısı çekiyor. Tüm dünya söz konusu olduğunda çok az sayılabilecek bu veriler dahi bizler için daha kötü bir geleceği temsil ediyor. Çocuklarımız için yaşanması zor bir gelecek. Tam da bu noktada ortaya çıkan kaygı, turizmden endüstriye, inşaattan enerjiye, savunma sanayinden madenciliğe hemen her alanda doğru, kaliteli ve çevreci yapı kimyasallarının kullanılmasını bir mecburiyet haline getiriyor. Çalışmalarını dünyanın değerini korumak ilkesiyle sürdüren her şirket, büyüyen bu tehlikenin önüne geçme mücadelesinde rol oynayan en önemli aktör haline geliyor. iki bin bir yılında yapı kimyasalları üretimiyle faaliyetlerine başlayan yaşama dair ürün ve projeleriyle tam yirmi yıldır dünyanın değerini koruyan Duayen, tüm teknolojik gelişmelere uyum prensibi, uzmanlık, kalite ve çevreye duyarlılık ilkelerini benimseyerek müşterilerine hizmet sunmayı sürdürmektedir. Kurulduğu günden bugüne aralıksız olarak yürüttüğü Ar-Ge çalışmalarına büyük önem veren Duayen, uluslararası standartlara sahip Ar-Ge merkezinde sektörün trend ve teknolojilerini güncel olarak takip ederek yenilikçi ürünler geliştirmeye devam etmektedir.
Uzman mühendisleri, kimyagerleri, teknisyenleri ve tüm teknik personelinin deneyimleriyle üretilen yüz elliden fazla ürün çeşidiyle sektörün en fazla tercih edilen markası olan Duayen, poliürea, poliüretan, epoksi kaplama ve yapıştırıcılar dahil olmak üzere bu ürünlere bağlı spor zemin kaplama sistemleri, endüstriyel zemin kaplama sistemleri, endüstriyel yapıştırıcılar, gemi güverte kaplama sistemleri, izolasyon ürünleri, yapıştırıcılar ve yangın boyaları üretimini tüm hızıyla gerçekleştirmektedir. Tam otomasyon üretim proseslerinde toplam dört yüz tonluk on üç ham madde tankı ve yirmi iki tonluk on üç adet reaktörde tek seferde günlük iki yüz ton üretim kapasitesiyle sektörün öncüsü olan Duayen, sürdürülebilir bir yaşam, yaşanabilir bir gelecek sloganıyla sürdürdüğü çalışmalarına İstanbul'daki üç fabrikasında toplam altı bin metrekare kapalı alan tesisinde devam etmektedir. Yurt içinde yakaladığı başarısını uluslararası pazarda da sürdürerek Avrupa, Asya, Orta Doğu, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Uzak Doğu ve Kafkasya olmak üzere dünya genelinde altmışın üzerinde ülkeyle aktif olarak çalışarak ihracat ağını her geçen gün genişletmektedir. Güvenilir şirket imajını önemli referanslarla tamamlayan Duayen, yurt içinde tamamlamış olduğu su kanalları, barajlar, su göletleri, et kesimhaneleri, Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Sanayi, Kara Kuvvetleri Komutanlığı gibi devletin birçok kurumuyla çalışmalarına devam ederken yine yurt içinde ve dünya genelindeki birçok farklı ülkede nükleer santraller ve donanma gemileri için özel olarak tasarlanmış balistik kaplamalar, F on altılar için aleve dayanıklı kaplamalar, helikopter zemin koruma kaplamaları, yakıt tankları ve tankerlerin koruma kaplamaları, askeri paletli ve tekerlekli tank kaplamaları, petrol tesisleri, gıda fabrikaları, madenler ve yeraltı tünel hatları gibi stratejik önemi yüksek yapı ve araçların kaplama projelerini üstlenmiştir. Yurt içi ve yurt dışında binlerce yüzme havuzunun kaplama projeleri, balık çiftliği havuzlarının yalıtımı, depreme dayanıklı duvar kaplamaları, çocuk parkları için spor zemin kaplamaları, spor salonu zemin kaplamaları gibi gereksinimlere de hızla cevap verebilmekte, arıtma tesisleri, yeraltı suları için kaplamalar ve barajlar için özel olarak üretilen yenilikçi ürünlerin uygulamalarıyla giderek artan su krizine bir yön veriyor olmaktan gurur duymaktadır.
Birçok önemli sertifikanın yanı sıra yerli ve uluslararası geçerli tüm yetki belgelerine de sahip olan Duayen, yerinde keşif ve satış sonrası hizmetleriyle hızlı çözüm üreterek müşterilerine ayrıcalıklı hizmet sunmaktadır. Doğadaki tüm canlılara karşı sorumluluk bilinciyle ve gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilme hedefiyle çalışan Duayen, ekonomik kalkınmanın doğal varlıkları tahrip etmeden gerçekleşmesi idealinden vazgeçmeden, küresel hedefler doğrultusunda hem sektörüne, hem ülkesine, hem de müşterilerine değer üretmeye devam etmektedir.